Alptegin tarafından Horasan, Afganistan ve Kuzey Hindistan'da kurulan Müslüman Türk devletidir. Başkenti Gazne'dir. Gazneli Mahmud, Abbasi halifesi adına hutbe okutmuş ve devlete en parlak dönemini yaşatmıştır. Türk hükümdarları arasında sultan unvanını ilk kullanan Gazneli Mahmud'dur. Hindistan'a on yedi sefer düzenleyerek bölgede İslamiyet'in yayılmasını sağlamıştır. Bilime önem vererek bilim adamlarını desteklemiştir. Gazneli Sultan Mesud, Gazneli Sultan Mesud bin kırk yılında Selçuklularla yaptığı Dandanakan Savaşı'nda yenilmiştir. Bu savaş sonrasında Gazneli Devleti zayıflama sürecine girmiş ve bin yüz seksen altı yılında yıkılmıştır. Haritada da Gaznelilerin kurulduğu bölgeyi görüyorsunuz. Gazneliler ile ilgili verilen bilgiler ve haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İslamiyet'in yayılması için çaba harcamışlardır. Bakın burada e, Hindistan'a on yedi sefer düzenleyerek İslamiyet'in yayılmasını sağlamışlardır bilgisinden birinci öncülümüze ulaşırız. Aral Gölü'ne kıyısı bulunmaktadır. Bakın Aral Gölü'nü haritada görüyorsunuz. Kıyısı bulunduğunu da haritadan görebilirsiniz. Bir Türk devletiyle yaptığı savaş sonucunda yıkılma sürecine girmişlerdir. Selçuklularla yapılacak olan Dandanakan Savaşı'nda yenildikleri için yıkılma sürecine girmişlerdir bilgisi de doğrudur. Doğru cevap D seçeneğidir. Orta Asya'da ölen kişileri giysileriyle, silahlarıyla, yiyecek ve içecek kaplarıyla, ayrıca kurban edilmiş atlarıyla mezarlara gömülmüşlerdir. Mezarların başına da öldürdükleri düşmanı simgeleyen balbal adı verilen kabaca yontulmuş heykeller dikmişlerdir. Parçadaki durum Türklerin aşağıdaki özellik, aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanabilir? Ölümden sonraki yaşama inanmalarıyla. Burada baktığımız zaman elbiseleriyle beraber, silahıyla, yiyeceğiyle, yiyeceğiyle beraber gömülmesi aslında ahiret inancını bizlere işaret etmektedir. Göçebe yaşam tarzı olduğunu vurgulayamayız. Tarımla uğraştıklarını ve güçlü bir askeri yapıya sahip olmalarıyla bu durum açıklanamaz. Ancak A seçeneği doğru cevabımızdır. Kervansaraylar başlığı altında bir bilgimiz var. Bakalım hemen. İlk Müslüman Türk devletlerinde İslamiyet'in yayılmasıyla birlikte cami, medrese, türbe yapımı da başlamıştır. Önemli yollar üzerinde kervanların konaklayabilecekleri kervansaraylar yapılmıştır. Bu mimari değişim aynı zamanda şehirleşmeye katkı sağlamıştır. Sultan Mahmud ve Mesud çarşılar, köprüler, su kemerleri yaptırmışlardır. Buna göre kervansarayların inşası aşağıdakilerden hangisinin geliştirilmesine yönelik bir yapılaşmadır? Baktığımız zaman burada kervansarayların e, özellikle kervanların konaklayabilecekleri dediği için kervanlarda ticaret yaparlar arkadaşlar. O yüzden bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.
Sorumuzda gök tanrı inancı ve İslamiyet'in karşılaştırılması verilmiş. Bakalım, gök tanrı inancında tek bir tanrı var. İslamiyet'te de yine aynı şekilde tek tanrı Allah var. Türk töresinde yalan, hırsızlık ve benzeri şeyler yasak. İslam'a göre bunlar günah ve güzel ahlak övülürdü. Ölümden sonraki hayata inanılırdı. İslamiyet'te de aynı şekilde cennet ve cehennem inancı vardı. Temizliğe önem verilirdi. İslamiyet'te de zaten temizlik imandan gelir ilkesi vardı. Gök tanrı inancında hoşgörü ilkesi yaygındı. İslamiyet'te de zaten hoşgörü dinidir. Gök tanrı inancında sınıf ayrımı yoktu. İslamiyet'te ise herkes Allah'ın huzurunda eşitti. Yani yine sınıf ayrımı yoktu. Gök tanrı inancında vatan sevgisi vardır. İslamiyet'te de vatan sevgisi kutsaldır. Gök tanrı inancında cihan hakimiyeti yani dünyaya hükmetme ilkesi vardır. İslamiyet'te ise cihat ve gaza anlayışı ile İslamiyet'i yaymak vardır. Verilen tablodaki bilgiler karşılaştırıldığında Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleriyle ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Benzer olan özelliklerinin fazla olduğu, zaten bakın tüm özelliklerinin benzediğini görebilirsiniz. Bu yüzden Türkler İslamiyet'i de biraz benimsemiştir. Birinci öncül doğrudur. Dini ve toplumsal yönden benzer uygulamaların görüldüğü. Baktığımız zaman e, temizliğe önem vermek, hoşgörü ilkesi, e, buradaki bu şeyler aslında toplumsal benzerlik. Dini olarak baktığımız zaman da tek tanrı inancı, e, ölümden sonraki inanç, ahiret inancı dini benzerliklerdir. Yani ikinci öncülde doğrudur. Devlete olan bağlılığın güçlü olduğunu da yine Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleriyle birlikte söyleyebiliriz. Doğru cevap D seçeneğidir. Bu bilgilere bakılarak Türklerin İslamiyet'e yönelmeleriyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türklerin benimsemiş olduğu inanç sistemi ve ilkeler arasında büyük bir uyum olması onların İslam'a bakış açılarını etkilemiş ve diğer dinlere tepki göstermelerine rağmen İslamiyet'e karşı çıkmak şöyle dursun, kendi istek ve iradeleriyle rahatlıkla İslamiyet'i benimseyip kabul etmişlerdir. İslamiyet öncesi dönemde Türkler kurgan denilen Türk mezarlarında ölen kimsenin yanına bazı değerli eşyalarını da gömerlerdi. Bu gelenekler eski Türklerde ahiret inancının varlığının göstergesi olarak kabul edilmektedir. Türklerde ölümden sonra tekrar doğum ve hayatın devam edeceğine olan inanç yer yer onların ölüyü mezara koyuş şeklinde de kendini göstermiştir. Mesela gömme olayını ana rahminin bir sembolü olan mağaraya ve toprağa başı ve ayaktan iç bükey cenin gibi yerleştirme olayını yeniden doğuşun ön hazırlığı olarak düşünmüşlerdir. Türklerin ölümden sonraki hayatla ilgili inanç ve uygulamaları Anadolu coğrafyasına taşınırken belli bir süreç doğrultusunda inanç coğrafyasında değiştirip İslam dininin ahiret anlayışıyla şekillendirilmiştir. Allah'ın sıfatları, ahiret hayatı, ruhun ebediliği, kıyamet hayatı, kadere iman, ahlak anlayışı, sevap, günah, cennet cehennem, şehitlik, aile hayatı, fetih hayatı, cihat, adalet, hakimiyet, vatan sevgisi, istiklal aşkı, şura gibi konularda İslam dininin ortaya koyduğu prensip ve esaslarla Türklerin benimsemiş olduğu inanç sistemi ve ilkeler arasında büyük bir uyum olması onların İslam'a bakış açılarını etkilemiş ve diğer dinlere tepki göstermelerine rağmen İslamiyet'e karşı çıkmak şöyle dursun, kendi istek ve iradeleriyle rahatlıkla İslamiyet'i benimseyip kabul etmişlerdir. Türkler kendi töre, inanç, ideal ve karakterleriyle bütünleşerek bütünleşen prensiplere sahip bu mükemmel din ve medeniyet dairesine girmekte asla zorlanmadıkları gibi İslam kültür ve medeniyetine her alanda önemli katkıda bulundular. yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda Araplar Türkler ile birlikte Çinlilere karşı savaştı diye de bir bilgimiz var. Şimdi hangilerine ulaşılabilir? Biz bunu bulmaya çalışacağız. İnanç sistemine benzer yanlar bulunmaktadır. Doğrudur. Zaten paragraftaki bilgide benzerlikleri olduğunu vurguladı. Kurgan mezarlarıyla ahiret inancı benzerlik göstermektedir. Bakın kurgan denilen en baştaki bilgiden kurgan denilen mezarlara eşyalarıyla birlikte gömülen insanların ahiret inancına inandıklarını görüyoruz. Toplumda sınıf ayrımı konusunda aynı bakış açısına sahiptirler. Doğrudur. İki dinde, iki inançta kesinlikle sınıf farkı kabul etmez. Herkesi eşit kabul eder. Doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği. Verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz? Sorular üzerinden gidelim. Araplar Türklerle birlikte Talas Savaşı'nda kime karşı savaşmışlardır? Bakın aşağıdaki son bölümde Araplar Türklerle birlikte Çinlilere karşı savaşmıştır sorusunun cevabına ulaşıyoruz. Türklerin savaşçı özellikleri hangi olaydan sonra ortadan kalkmıştır? Böyle bir metni okuduğumuz zaman Türklerin savaşçı özelliklerinin kaybolduğuna dair bir şey zaten hiçbir yerde vurgulanmamıştır. İslamiyet öncesi Türklerin hangi davranışları İslamiyet ile benim, e, benzemektedir? Baktığımız zaman ahiret inancının en baş bölümden benzediğini anlıyoruz. Sonrasında da şu üçüncü bölümden de benzerlikleri çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Sorunun cevabı da çıkıyor. İslamiyet'teki ahiret inancına karşı Türkler nasıl bir yol izlemekteydiler? En baştaki bölümden Türklerin kurgan denilen mezarlarından ahiret inancının inanıldığını rahatlıkla anlayabilirsiniz. D şıkkını da buradan ulaşabiliriz. Burada ulaşılamaz olan B seçeneğidir.